Bu benim ikinci videomu, beğenmeyi, yorum atmayı, bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ismi işte heh, arka, arkadaşlar bugün kraliçe keçi ile kurbancı keçi şey yapacağız arkadaşlar. Keçileri alacağız. Gidiyoruz. Çık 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 çık. Böyle buraya giriyoruz. Öyle gidiyoruz. Burada yanıyoruz ama aslında yanmıyoruz. Isınlanacağız. Ve o keçiyi alacağız. Bu kraliçe keçi. Şimdi kurbancı keçi için beş tane kurbanımıza ihtiyaç var. Sen neden duruyorsun benim? Benim ailemi neden izliyorsun ha? Yakaladım. Elim boş gitmiyor. Uzaktan getirin der. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Geldik. Bla. Arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bla. Şimdi gene gidiyoruz. Woohoo. Arkadaşlar bu arada sadece bu keçiyle olmuyor. Başka keçilerle de oluyor. Yani ben değiştirmeyeyim dedim. Oh, yakaladım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi. Heh, ikinci kurbanımızı da getirdik. Oo. Arkadaşlar ben şaka yaptım, şaka. Öyle uzaktan getirmenize illa gerek yok. Bana yok. Yani olmuyor falan yok. Her türlü doluyor. Gel be. Şuna çok sinir oluyorum. Gel gel gel. Hadi. Gidiyoruz işte. Ne yapıyorsun ha sen burada? Ne yapıyorsun? Hoppla. Lan kaçma. Demedim mi? Hoppla. Yıkıldık. Hop, üçüncü kurbanımızı da getirdik. Şimdi gidiyoruz. Dördüncü kurbana. Dördüncü, dördüncü.
Ay. Son bir kurban kaldı. Kurban kurban. Arkadaşlar, son bir tane kurban kaldı. Hadi gel. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Videoların arkasında müzik olsun mu olmasın mı? Bunu, bunu size diyorum arkadaşlar. Neden daha şey? Küçük. İnatlığına bunu aldım arkadaşlar. İlk onu gördüğüm için bunu alacağım. Bakalım hadi bakalım hadi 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 bakalım hadi bakalım. Ha, arkadaşlar bu arada ben bunun özel gücünü size söylememiştim. Arkadaşlar, bunun özel gücü böyle. Havadan şey yaydırıyor. Arkadaşlar ve nerede? Dur bir geç. Heh, burada. Arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Arkadaşlar, özel gücüne baksanıza. Güzel değil mi? Arkadaşlar görüşürüz.